Sonra işte Adem abi basmış mekanı.
Tek başına mı girmiş?
Aynen. Yani Timur Bey de gitmiş ama Adem abi zaten Yasemin Hanım'ı çoktan çıkarmış mekandan.
Ulan herif harbi kahramanmış ha. Bekir abi bu adam neymiş ya?
Ha, öyle öyle. Büyük adam. Timur Bey?
Bekir. Günaydın beyler.
Günaydın.
Günaydın Timur Bey.
Gel yürüyelim biraz.
Tabii.
Bekir. Bundan sonra bütün güvenlik işlemleri, organizasyonlar Adem'e sorulmadan yapılmayacak. Sorumlu o.
Timur Bey, merakımı bağışlayın ama bir yanlışım mı oldu?
Yok. Olmadı. Sen bana diğer tarafta daha çok lazımsın. Adem'in kafası çok çalışıyor. Karıştırmasın şimdi oraları. Biliyorsun asla şüphelenmemesi lazım. Ayrıca o kadar iyi tanımıyoruz. Onu uzak tutmak da sana düşecek. Anlaşıldı mı?
Tabii Timur Bey. Siz nasıl emredersiniz.
Güzel. Hadi kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Kahve getirdim size. Az önce konuşamamıştınız.
Teşekkür ederim.
Ben çıkayım, rahat rahat konuşun siz.
Eyvallah baba. Kolay gelsin. Alo.
Ben sana güvenmiştim. Nasıl kazık atarsın ya?
Yasemin?
Ya Adem gelmese beni öldürecektiniz.
Benim de haberim yoktu ki. Kunduzi'nin alt yemesi hepsi.
Tamam, tek derdimiz o değil şu an. Seni biliyorlar. Yani git saklan bir yerde.
Biliyorlar mı? Bir tek beni mi?
Evet, şu an bir tek senin ismin geçiyor. Seni bulurlarsa her şey ortaya çıkacak.
Allah kahretsin ya.
De bir an önce saklan, tamam mı?
Tamam, tamam Yasemin, tamam.
Abi, bu kurtarma operasyonu bayağı işimize yaradı. Timur Bey'in güvenini kazandım artık. Beni sağ kolu yaptı.
Çok iyi. Böyle devam.
Bir de bu kuzen işi vardı ya. Şu Yasemin Hanım'ın kuzeni. Ahmet Toksöz. Onu bulmamız lazım. Ondan almam gereken cevaplar var.
Tamam. İlgileniyoruz. Buradaki misafirimize de bir sorarız bakalım.
Tamam.
Bizimkiler her yere bakmış abi. Evi, mahalleyi, her yeri talan etmişler. Hiç kimse görmemiş.
Telefonlarımızı da açmıyor. Ailesi de piyasada yok. Ya bu Ahmet bir film çeviriyor ama... Ya ben nasıl böyle bir tufaya geldim ya?
Başka bir emrin var mı abi?
Abdullah abi selamun aleyküm. Abi rahatsız ediyorum. Ya belki biraz şey yapacaksın ama teşkaleli bir durum var.
Nevin, kızı odasına yatıralım mı artık? Nevin.
Ay.
Korkma, korkma benim. Nevin.
Ay özür dilerim ya, dalmışım yine.
Kızı diyorum yatıralım mı?
Ha evet ya, yine koltukta uyudu. Sonra gece kalkar yanımıza gelir yine her zamanki gibi. Bu kadar dedim git yatağına yat diye ama dinlemedi, inatçı.
Tamam ben yatırayım. Hadi sen de bize kahve yap.
Tamam.
Kızım. Ece. Ece. Kızım. Gel böyle tut.
Efendim teyze.
Kız Nevin, benim içime dert oldu vallahi. Ay ben bu gece dizimi bile izleyemeyeceğim.
Teyze Adem evde, şu anda konuşamıyorum. Kapamam lazım.
Kız ben bu gece nasıl uyuyacağım ha? Kadın bizi rahat bırakmaz, ben sana diyeyim.
Konuş konuş içim darlandı vallahi, yeter.
Sen yat kalk da o parayı nasıl bulacağız onu düşün. Başka kurtuluşumuz yok çünkü.
Yardım lazım mı?
Hı, yok yok sen otur, ben kahveleri koyup geliyorum.
Yasemin, rehberin, hesapların, aplikasyonların her şey aktarıldı. Kullanmaya hazır.
Bu kadar aceleye gerek yoktu.
Nasıl yoktu? Bundan sonra evdeyken bile üstünde taşı lütfen. Bir odadan öbür odaya geçerken sana ulaşamazsam deliririm bundan sonra.
Desene hapishanemin duvarları gittikçe daralıyor.
Adem yanındayken özgürsün. Merak etme.